İyi akşamlar herkese. Ee, Bugün dördüncü haftayı oynadık Real Gölcük takımıyla beraber. Güzel, e, çekişmeli bir karşılaşma oldu. Git geldi bir maç oldu. Biz kaçtık, onlar kovaladı, yakaladı. Sonuçta üç üç berabere bitti.
Onlar derken?
<laughs> Eyvallah. Güzel bir maçtı. Mücadelesi, temposu yüksekti. Ben çok keyif alarak oynadım. Ama keşke galip gelseydik. Tebrik ediyorum tekrardan onları. Sözü kardeşime bırakıyorum.
Ee, karşı takım, önce tebrik ediyorum herkese. Herkesin ayağına sağlık. Ee, karşı takımdaki arkadaşlar e, sanıyorum ki uzun zamandır beraber oynuyorlar. Biraz daha hakimler topa. Bizden daha dirilerdi, daha hazırlardı. Biz takım olarak biraz daha böyle bireysel e, bir şeyler yapmaya çalışan bir takımız. Daha herkes hazır değil. Bu tempoyu kaldırabilecek seviyede değil e, çoğu arkadaşımız. Ama güzel bir maçtı, zevk aldık. E, önümüzdeki maçlarda inşallah bu performansı üzerine katarak devam edeceğiz. Bütün arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. Kardeşim de bugün çok iyiydi.
Eyvallah.
Yani takımı kendi takımını mağlubiyetten kurtardı, öyle söyleyeyim. Birazcık ipten aldı yani. Herkesin emeğine yüreğine sağlık.